Merhaba arkadaşlar, Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Hepinize önceden iyi seyirler ve teşekkürlerimi bildiriyorum. Evet arkadaşlar, hepinizin sabırsızlıkla beklediği ve izlediği Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nın hangi dizilerde görüntülendiği arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Erkan Meriç'in Savaşçı dizisinde e, ne zaman yayınlanacak ve beşinci sezon yüzüncü bölümü ne zaman ekranlara çıkacak? Evet arkadaşlar, pandemi nedeniyle biraz dizimizin arası uzatıldı ve hepimiz sabırsızlıkla bekleyin lütfen. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı ise e, Çukur dizisinde çekimlerini devam ettiriyor ve Nehir adını canlandırıyor. Evet arkadaşlar, umarım hepiniz de Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nı bir anda görmek istersiniz ve ikisi bir arada yeni diziye çekilmesini hepiniz umarım istiyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımızı izlemede kalın ve bundan sonraki videolarımızda Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yeni görüntüleri siz de izleyin. Hepinize iyi geceler ve iyi seyirler arkadaşlar.